Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte türevde efişinado testi ikideki soruları çözmeye çalışacağız. Şöyle yavaş yavaş türevin sonuna geliyoruz arkadaşlarım. Birden bir başlayalım. Şimdi ne diyor? H bölü F çarpı G diyor. Şimdi arkadaşlarım bölümü türevi yaparsak e, biraz işler karışabilir ama bakın özdeşlik yaparsak daha güzel olur. İlk önce biz bir fonksiyonu bulmaya çalışalım. Şimdi buradaki x üzeri altı eksi bir arkadaşlarım, x küpün karesi eksi birin karesi olarak yazsak. Yani iki kare farkından x küp eksi bir çarpı x küp artı bir olarak yazabiliriz. Sonra f çarpı g diyor. Alalım bunu iki parantezine. iki parantezinde x eksi bir çarpı alt tarafta x kare artı x artı bir. Arkadaşlarım şu açılım x küp eksi birin açılımıdır. Yani bunlar birbirini götürecektir. Bizim fonksiyonumuz artık t diyelim buna. Tx fonksiyonumuz ne oldu? X küp artı bir bölü iki oldu. Gel bakalım bunun türevini alalım. Türevini aldığımız zaman bir bölü iki kalsın başta. Şu payın türevi de üç x kare olacaktır. iki için diyor arkadaşlarım bir bölü iki çarpı üç çarpı ikinin karesi dört olduğu için altı olacaktır. Doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Yani ilk önce bir bakın bakalım fonksiyonlar birbirlerinin özdeşimi diye. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayıda sürekli olan fx fonksiyonun birinci türevinin grafiği verilmiş arkadaşlarım. Buna göre fx fonksiyonun grafiği hangisi olabilir diyor. Bakın türevinin grafiği verilmiş arkadaşlarım. Ben hemen ne yaparım? Tablo çizerim ki şeyi yorumlayayım. E, fonksiyonu yorumlamaya çalışayım. Şimdi burası f üssü. Nerede sıkıntı çıkarmış? Eksi ikide sıkıntı çıkarmış. birde sıkıntı çıkarmış. Bakın birden büyükler için arkadaşlarım türevi pozitif. Türevinin negatif pozitif olduğuna bakıyorum. Pozitif. O zaman buraya artı diyorum. Eksi iki ile bir arasında türevi negatif. Eksi diyorum. Eksi ikiden küçükler için türevi pozitif artı diyorum. Burada f'e bakacağım. Bak artan, bak azalan, bak artan. Yani aslında eksi ikiye kadar artan eksi ikide bir maksimumu var. Sonra arkadaşlarım birde neyi var? Bir minimumu var. Şimdi sürekli demiş arkadaşlarım. Şimdi sürekli dediyse böyle bir şey olmaz zaten. A seçeneği gibi. Değil mi? Şimdi eksi ikiye kadar artan diyor. Sonra arkadaşlarım eksi iki ile bir arasında azalan, sonra artan. Tamam. Şimdi bak bu da arkadaşlarım aynı şekilde. Tamam. Başka var mı böyle? Yok. Bu gitti, bu gitti. Bak şimdi C ile B'nin farkı ne? Şimdi arkadaşlarım eksi iki ile bir arasında türevi sabit ya. Demek ki eksi iki ile bir arasında fonksiyon doğrusal olacak. Yani fx eşittir ax artı b gibi olacak ki. Hatta dur türevini alalım bir söyleyeceğim. F üssü x eşittir a oldu. Yani şuradaki sayı oldu.
E buradaki de negatif mi? Demek ki eksi iki ile bir arasında azalan ve doğrusal bir fonksiyon olacak. Bak bundaki de böyle, bundaki de böyle. Sonra f üssü x arkadaşlarım birden büyükler için doğrusal gitmiş. Değil mi? Yani aslında bizim fx'imiz arkadaşlarım x kareli bir şeymiş ki ax kare artı bx artı c'li bir şeymiş ki türevini aldığım zaman iki ax artı b gibi doğrusal gitmiş. Yani benim birden sonra fonksiyonum şu şekilde eğrisel bir fonksiyon olmalı. Bu şekilde doğrusal bir fonksiyon değil. Bakın burada eğrisel. Aynı e, yorumla eksi ikiden küçük değerler içinde bakın burada da eğrisel bir fonksiyon olmalı. O yüzden doğru cevabımızın B seçeneği olması gerekir. Tamam mı? Geldim bakalım üçe. Şimdi baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir px polinomu ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş arkadaşlarım. Buna göre px polinomu için dört farklı gerçel kökü vardır diyor. Bir bakalım. Şimdi dördüncü dereceden bir px polinomu için bir, iki. Bunlar sıfırmış. Türevlerini aldığım zaman da arkadaşlarım yine bu değerler sıfırmış. Şimdi bu fonksiyonu bir kurmamız lazım. Şimdi bir kez e, içinde bir ve iki olacak arkadaşlarım. Yani px'imizin baş katsayısı bir ya, çarpanlarından bir tanesi x eksi bir olacak. Diğer arkadaşlarım x eksi iki olacak. Şimdi p üssü bir, p üssü iki. Şimdi bakın burada bir hx diyelim arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi biz birinci türevini aldığımız zaman buradaki hx'in çarpanlarına bakacağız. Tamam mı? Şimdi birinci türevini aldığımız zaman bir değeri sıfırlayacak. Aynı şekilde iki değeri sıfırlayacak. Şimdi biz px'i şöyle yazalım. Hatta bunu tanımdan bile yapabiliriz biliyor musunuz? Bakın. Türev, şey, türevin limit tanımından yapalım. Şimdi limit x bire giderken arkadaşlarım px eksi p bir bölü x eksi birin biz ne olmasını istiyoruz? P üssü bir değil mi bu? Şimdi bunun sıfırlanmasını istiyoruz. Bakalım şimdi. Limit x giderken bire px arkadaşlarım x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı hx'tir. Değil mi? E eksi p bir dediğim zaman sıfırdır. Bölü x eksi bir. E bakın bunlar birbirini götürdü. Şimdi benim bir yazdığım zaman sıfırlanabilmesi için e burasının arkadaşlarım h birin sıfır olması lazım. E, h birin sıfır olabilmesi için bunun içinde x eksi bir çarpanı olması lazım. O zaman kesinlikle burada x eksi bir çarpanı olacak. Aynı olayda p üssü iki ya x eksi iki çarpanı da olacak. Yani aslında demek istiyor ki arkadaşlarım sizin px fonksiyonunuz x eksi birin karesi çarpı x eksi ikinin karesi şeklinde. Burada yorumumuz bu. Tamam mı? Şimdi px polinomu için dört farklı gerçel kökü vardır. Sıfırladığımız zaman arkadaşlarım gerçek kök, gerçel kökleri bir ve ikidir. dört tane yoktur. Sabit terimi dörttür diyor. E, x'e sıfır yazalım.
Eksi birin karesi çarpı eksi ikinin karesi. bir çarpı dörtten görüldüğü üzere dört yaptı. Doğru. Tam karedir diyor. Şöyle yapabilir miyiz? Ee, x eksi bir ile x eksi ikiyi çarpabiliriz. X eksi bir çarpı x eksi ikinin parantez karesinden tam kare olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Burada bu polinomu yazmak önemliymiş. Geldik şimdi dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuz iki bin on beşte çıkmış bir L Y S matematik sorusu. Şimdi gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonunun türevi olan f üssü fonksiyonun grafiği verilmiş diyor. Buna göre diyor f fonksiyonu ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlarım bakın türevinin grafiği verilmiş. Ben ne yapıyorum? Bunun işaret tablosunu yapıyorum. Diyorum ki f üssü. Şimdi f üssünün kökü kim arkadaşlarım? A. Şimdi A'yı yazıyorum. Şimdi A'dan küçük sayılar için ne yapmış? Negatif değerlikler almış. Demek ki burası eksi. A'dan büyük sayılar için yine negatif değerlikler almış. Yine, yine burası eksi. Buradan f fonksiyonuna geçiyorum. Bakın eksi arkadaşlarım. Yani türevi negatifse fonksiyon burada azalan. Türevi negatifse fonksiyon burada azalan. Bak azalandır diyor. Doğru arkadaşlarım. Şimdi F A bir yerel maksimum değeridir diyor. Arkadaşlarım A'da herhangi bir maksimum ya da minimum noktası yok. Çünkü türevi işaret değiştirmemiş. Bu yanlış. Şimdi F üssü A tanımlı değildir diyor. Şimdi arkadaşlarım grafiğimiz var. Elimizde türev fonksiyonu var. Ve bir kez daha türev almak istiyoruz. Ne yaparız arkadaşlarım? Sağ sol türevine bakarız. Şimdi ben bunu soldan yaklaştığım zaman türevi arkadaşlarım şöyle bir doğrunun eğimi. Şu doğrunun eğimi. Çünkü bir kez daha türev almak istiyorum ya. Şimdi bu doğrunun eğimi arkadaşlarım şöyle x ekseniyle dar açı yaptığı için bu nedir arkadaşlarım? Pozitiftir. Yani ikinci türevde sağdan gittiğim zaman şöyle sağ diyeyim. Ne olacak arkadaşlarım? Bu pozitif olacak. Değil mi? Şöyle pozitif olacak. Şimdi soldan gittiğim zaman da o zaman da arkadaşlarım şey özür diliyorum. Soldan gittiğim zaman pozitif olacak. Çünkü soldan yaklaşıyorum ya A'ya. Sağdan gittiğim zaman da arkadaşlarım şöyle bu sefer de bu doğrunun eğimi olacak. E bu doğrunun eğimi de arkadaşlarım burası geniş açı olduğu için burası da negatif olacak. E bakıyoruz sağ sol türev birbirine eşit olmayacak. Çünkü biri pozitif biri negatif. Ya da arkadaşlarım burasının kırık nokta olduğunu söyleriz. Artık kırık noktada türev yoktur deriz. Bir üst türeve geçemediğimiz için burada tanımlı değildir diyebiliriz. Bu da arkadaşlarım doğrudur. Bu da doğrudur. Bu yanlış. bir ve üç diyoruz. Bakıyoruz ki doğru cevabımız C seçeneği. Şimdi K pozitif gerçel sayı olmak üzere aşağıda üçüncü dereceden fx polinom fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlarım. Şimdi buna göre f üssü sıfır eksi dörtmüş. Hmm, tamam. He, burası f üssü ne arkadaşlarım? Şey, burası fx. F üssü sıfır demek buradan çizdiğimiz teğetin eğimi eksi dörtmüş. Ama biz direkt grafikten çizersek bir şey alamayacağız. O yüzden de şunun bir kuralını yazalım arkadaşlarım. Şimdi üçüncü derecedenmiş. O zaman fx'imiz arkadaşlarım. Başka katsayımız var mı? Yok. Tamam. O zaman a çarpı diyelim. Şuradaki eksi k bizim için bir kökse ve teğet olduğu için ne diyeceğiz arkadaşlarım?
X artı k'nin karesi diyeceğiz. Yani eksi k yazdığımız zaman sıfırlayacak ama teğet olduğu için, çift kat kök olduğu için karesi diyeceğiz. Çarpı şuradaki k'de kök olduğu için x eksi k diyeceğiz. Tamam. Şimdi sıfır yazdığımız zaman eksi k kare çıkacakmış. Eksi k kare eşittir a çarpı sıfır yazdım. K kare oldu. sıfır yazdım. Eksi k oldu. Tamam mı? Şimdi şunlar gitsin arkadaşlarım. Eksi artı olsun. Demek ki a buradan bir bölü k gibi bir değermiş. O zaman bizim fx fonksiyonumuz bir bölü k çarpı x artı k'nin karesi çarpı x eksi k olarak yazıldı. Şimdi f üssü sıfır eksi dörtmüş. O zaman türevini alalım arkadaşlarım. Şimdi türevini çarpımın türevi olarak alalım. Şunu bir yazalım arkadaşlarım. Tamam mı? Sonra bir bölü k ile çarparız. Şimdi birincinin türevi iki parantezinde x artı k çarpı içinin türevi bir olduğu için yazmadım. X eksi k artı ikincinin türevi bir çarpı x artı k'nin karesi. Şimdi bir bölü k parantezinde ne yapacağız arkadaşlarım? Getireceğiz. Şunu şu şekilde şuraya yazacağız. Tamam mı? Şimdi diyor ki x yerine sıfır yazarsanız diyor eksi dört çıkacak diyor. Yazalım. Şimdi bir bölü k çarpı sıfır yazdım. iki çarpı k oldu. sıfır yazdım. Eksi k oldu. Artı sıfır yazdım. K kare oldu. Eşittir arkadaşlarım. Ne olacakmış? Eksi dört olacakmış. Şuradaki k'ler gitsin. Tamam mı? Şimdi k kare eksi iki k k kare değil mi? Eksi iki k artı dört eşittir sıfır. Böyle bir bilgi arkadaşlarım. K'yi bulabilecek miyiz? Ee, bakıyorum. Bulamayacağız. Çünkü çarpanlarına ayrılmıyor. Şimdi acaba f iki ne? Ona bir bakalım. f iki bir bölü k çarpı iki yazdığım zaman arkadaşlarım k artı ikinin karesi çarpı arkadaşlarım iki yazdığım zaman iki eksi k oldu. Şurada ben bir işlem hatası yaptım arkadaşlarım. Şunu çünkü çıkmadı. Şurada işlem hatasını bir bölü k'yi paranteze almadan yaptım. Şimdi bakın. Şurada sıfır yazdım ya arkadaşlarım. bir bölü k parantezinde sıfır yazdım. Eksi iki k kare yaptı. sıfır yazdım. Artı k kare yaptı. Değil mi? Bunda kaç olduğunu söyledim. Eksi dört olduğunu söyledim. Tamam mı? Şimdi buradan eksi k kare şurası bölü k'nin eksi dört olduğunu söyledik. Eksiler artı oldu arkadaşlarım. K pozitif sıfır değil. O zaman k'ler birbirini götürecek. K eşittir dört olacak. Tamam, sonra da toparladım. Sonra diyor ki f iki nedir diyor. O zaman bizim fx fonksiyonumuzu yazalım arkadaşlarım. bir bölü dört çarpı x artı dördün karesi çarpı X eksi dört oldu. Değil mi? iki yazalım. bir bölü dört çarpı iki yazdım. altı karesi otuz altı. iki yazdım arkadaşlarım. Eksi iki yaptı. Değil mi? Şu arkadaşlarım şunu götürdü. dokuz yaptı. Eksi on sekiz ile doğru cevabımız da B seçeneği oldu. Şuradaki bir bölü K'yi sadece birinciye dağıtmışım. İkinciye dağıtmamışım. O yüzden de yanlış çıktı ama toparladık. Şimdi bir maddenin kütlesi M eşittir D V. M kütleymiş, D öz kütleymiş, V de hacimmiş. Gümüş işleyerek akı, e, takı tasarımı yapan Ali Bey gümüşleri küre şeklindeki kalıplar halinde kütlesine göre almaktaymış. Bu küreler işlendiğinde ise satışını yüzey alanına göre yapmaktaymış. Şimdi Ali Bey'in kütle birimine ödediği alış fiyatı ile yüzey alanının birim kare başına yaptığı satış fiyatı aynıdır. Şimdi yani kütle birimine göre alış fiyatı ile yüzey alanının birim kare başına yaptığı e, satış fiyatı aynıymış. Tamam. Buna göre bu işlemden en fazla kar elde etmek için öz kütlesi sıfır virgül beş gram olan bir küre şeklindeki gümüşü satın alırken yarıçapı kaç santimetre olmalıdır? Şimdi arkadaşlarım kürenin bir hacmine bakalım. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptür. Yüzey alanında arkadaşlarım alan diyelim. O da pi dört pi r karedir. Tamam mı? Şimdi bize öz kütlesini vermiş. Çünkü kütle üzerinden alacakmış. Şimdi kütlesi ne olacak o zaman? M eşittir yarıçapı dört bölü üç pi r kare ise öz kütleyle yani bir bölü iki ile dört bölü üç pi r küpü çarpacağım. Yani şununla şu gitsin. iki pi bölü üç r küp. Şimdi diyor ki kütle birimine ödediği alış fiyatı ile yüzey alanının birim kare başına yaptığı satış fiyatı aynıdır diyor. Tamam. E bu işlemden en fazla kar etme, elde etmek için alış nedir arkadaşlarım? Alış fiyatı kütle birimine göre yapmış. Yani iki pi bölü üç r küp gibi bir para veriyor. Şimdi satış fiyatı arkadaşlarım nereden yapıyor? Yüzey alanından yapıyor. E, yüzey alanında arkadaşlarım dört pi r kare. Görüyorsunuz dört pi r kare. Şimdi en fazla kar etmek için. Kar etmek için arkadaşlarım kar nedir? Satıştan yani dört pi r kareden iki bölü üç pi r küpü ne yapması lazım? Çıkarması lazım. Şimdi en fazla kar etme, elde etmek için bunun türevine ihtiyaç var. Şimdi türevini alalım arkadaşlarım. sekiz pi r eksi üç ile çarparsak iki pi r kare. Değil mi? üçü attım başa. Bir azalttım. Bu ne zaman sıfırdır? Ona bakıyoruz. Şimdi biz iki pi r parantezine alırsak iki gitti. R gitti. Buradan dört kaldı. Eksi iki pi r'yi alırsak r kaldı. Eşittir sıfır. E, burası sıfır olamayacak. O zaman burası sıfır olacak. Bakın r'nin dört olması lazımmış. Yarıçapı kaç olmalıdır diyor. Doğru cevabımız da B seçeneğidir. Bize verdiği bilgiyi arkadaşlarım kullanıyoruz. O fiziksel bir bilgi. Tamam. Geldim bakalım yediye.
Şimdi aşağıda verilen ön yüzünün çevresi üç yüz yirmi olan bir şifonyerin dikdörtgen şeklinde dört özdeş çekmecesi. Alt tarafta ise dikdörtgen biçiminde yüksekleri kırk santimetre olan iki kapaklı göz vardır. Bunların hepsi dikdörtgenmiş, tamam. Bu şifonyerin ön kısmının en büyük alanlı olabilmesi için bir çekmecenin yüksekliği kaç santimetre olmalıdır diyor. Şimdi ön yüzünün çevresi üç yüz yirmi. Arkadaşlar şuna A diyelim, şuna A diyelim, şuna A diyelim, şuna da A diyelim. Burası da kırkmış. Tamam mı? Şimdi dört özdeş çekmecesi, alt tarafında ise dikdörtgen biçimde yüksekleri kırk santimetre olan iki kapaklı gözü vardır diyor. Ön kısmının en büyük alanlı olması için ön kısmı neresi arkadaşlarım? Ön kısmı burası. Yani sadece e, alt taraf demiyor. Hepsini diyor. Tamam. Yüksekliği kaç santimetre olmalıdır? Şimdi arkadaşlarım ne yapalım? Şurası belli. Burası belli. Şimdi ön yüzünün çevresi diyor. Yani üç yüz yirmi ise kısa kenarla uzun kenarın toplamı yüz altmış. Bakın burası kırk artı ne yaptı? bir, iki, üç, dört. dört A yaptı. Şimdi toplamları yüz altmış olacaksa demek ki arkadaşlar şurasının da yüz yirmi eksi dört A olması lazım. Değil mi? E şimdi bunun en büyük alanlı olabilmesi için artık alan fonksiyonumuz bakın A'ya bağlı olarak yüz yirmi eksi dört A çarpı kırk artı dört A oldu. Gelin arkadaşlarım bunları alabileceğimiz parantezleri alalım. Bakın dört parantezini alırsak otuz eksi A, dört parantezini alırsak on artı A. Yani alan A fonksiyonumuz on altı parantezinde otuz eksi A çarpı on artı A. Sadece şuranın türevini alsak yeterli bizim için. Katsayı önemli değil. Şimdi birincinin türevi eksi bir çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi bir çarpı birincinin kendisi. Acaba ne zaman sıfır olur? Şimdi buradan eksi on eksi A eşittir. Eşittir demeyelim. Artı otuz eksi A eşittir sıfır diyelim. Şimdi yirmi eksi iki A eşittir sıfır ise A eşittir arkadaşlarım ne geldi? on geldi. Tamam mı? Şimdi ön kısmının en büyük alanlı olması için bir çekmecenin yüksekliği diyor arkadaşlarım. Çekmece şurası. E kaç bulduk? on bulduk. A'yı soruyor. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Tamam. İlk önce fonksiyonu kuruyoruz. Ondan sonra artık yorum yapıyoruz. sekize geldim. Aşağıda fx eğrisinin belli bir kısmı gösterilmiş. Tamam. Bu eğri dik koordinat düzlemi üzerine fx fonksiyonu olarak modellendiğinde x ekseniyle en az iki ortak noktası olduğu gözlenmektedir diyor. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım ne düşünebiliriz? Şimdi ne diyor? Bunu diyor ben diyor e, x ekseniyle en az iki noktası olduğu gözlemleniyormuş. En az iki nokta diyorsa daha fazla da vardır. Şimdi arkadaşlarım bir tane bir eğrimiz. Yani şu eğriyi alalım. Tamam mı?
Şimdi bunu koordinat düzlemine şöyle yapıştırdığımızda şöyle bir şey olacakmış. Değil mi? Modelliyormuş. Böyle bir şey de olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. Bakın en az iki nokta dediği için böyle de olabilir. Şöyle bir şey olamaz. Bakın şöyle bir şey olamaz. Çünkü niye? Bu böyle geliyor ama x ekseni bir noktada kesiyor. Tamam mı? Sonra arkadaşlarım başka şöyle aldığım zaman şöyle bir şey de olamaz. Bak bu da uzattığım zaman bu da bir noktada kesiyor. Şimdi en az iki nokta dediği zaman artık ben bunu aldığım zaman ne sağlamalı ona bakmam lazım. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey olmalı dedik o zaman. Şimdi şöyle bir şey olmalı. Şimdi bakın bu bize ne sunuyor biliyor musunuz? Şimdi burası fonksiyonun maksimum değer aldığı yer. Kaçta aldığını biraz önce biraz sonra bulacağız. Burası da fonksiyonun minimum nokta, minimum değer aldığı yer. Şimdi burada ne, bunu nerede alıyor? Türevde alıyor değil mi? Yani bunun f üssü x'ine baksak. Burası arkadaşlarım üç x kare eksi üç desek ne zaman sıfırdı? Bunu bu şekilde çözüyorduk. X kare bir, x eşittir bir, x eşittir eksi bir. Gel tablo yapalım. Eksi bir, bir. Değil mi arkadaşlarım? Eksi bir, bir. E artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı, artan, azalan, artan. Yani burası f üssü, burası f. Bakın eksi birde arkadaşlarım ne alıyormuş? Maksimum alıyormuş. birde de minimum alıyormuş. Şimdi bu şekilde olması için bakın f eksi birin görüntüsüyle f birin görüntüsü biri üstte biri altta. Yani çarpımları negatif olmalı. O zaman ilk bilgimiz şu. F eksi bir çarpı f bir negatif olmalı. Hocam bunlar sıfırda olabilir mi? Şimdi fonksiyonu şöyle konumlandırırsak konuşalım. Şöyle fonksiyonu şöyle aldık. Şöyle baktık. F eksi bir sıfır olabiliyor mu? Olabiliyor. Şöyle konumlandırırsak, çünkü en az iki nokta diyor ya arkadaşlarım, bakın. iki noktayı sağlıyorum. Burada ve burada. Yani f bir de sıfır olabilir. Demek ki bunlar sıfıra da eşit olabilirlermiş. Yorumumuz bu. Tamam. O zaman gelin f eksi bir bulalım. F eksi bir x yerine eksi bir yazdım. Eksi bir artı üç artı a yaptı. Yani buradan a eksi iki yaptı. Gelin f bir bulalım arkadaşlarım. bir eksi üç değil mi? Artı a. Bu da arkadaşlarım ne yaptı? Bu da mı a eksi iki yaptı? Bir yerde işlem hatası yaptı. İşte burada eksi bir artı üç a artı iki. Bu da arkadaşlarım ne yapıyor? Bu da a eksi iki yapıyor. Şimdi bunların çarpımları bilindiği üzere çarpımları a kare eksi dört iki kare farkından küçük eşit sıfır olmalıymış. O zaman arkadaşlarım a kare küçük eşit dört. E bu da eksi iki küçük eşit a küçük eşit iki demek değil mi? Tam sayılar diyor. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diyor. bir, iki, üç, dört, beş tane ile doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu da bu şekilde güzel bir yorum sorusu oldu. Artık türevin son testine gelmiş bulunuyoruz arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda türev aficionado testi üçteyiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.